Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta zombi istilası oynayacağım. Ev yapmıştım. İlk evimi gösteririm size. Evimi yapmıştım zaten. Evet. Evimi ilk gezdireceğim size. Dünyanın en şeyi evini yaptım. Korumalı. Daha devam etmeyeceğim. Belki ederim videodan sonra. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Tamam arkadaşlar, devam edebiliriz. Şöyle dünyama giyeyim. Baş. Ben şimdi başla. Burada kalmışım. Arkadaşlar, ben hemen size evimi göstereyim. <laughs> Şuradan hemen ineyim. İlk bir dış gösterim yapacağım. Şöyle. Dış gösterim bu. Buradan ateş ediyorsun balkonlardan. Bu arkadaşım. Böyle. Buradan keskin nişancı yerleri var. Önden bir girelim. Böyle tuzak yeri var. Kapatabiliyorsun. Tuzaklı kapı yaptım arkadaşlar. Ben açık durumda tutacağım. Nasıl geçeceksiniz derseniz. Şu butonu basayım. Burada işte eşyalar var. Burada minik bir tuvaletimiz var. Böyle burasını açıyorsun. Aşağı gidiyor işte. Tamam. Burayı gördünüz. Burada fıçılarımız var böyle. İçinde şimdilik bir şey yok. Buradan işte burası normal silahla ateş etme yeri. Burada gözüküyor. Burası normal silahla ateş etme yeri. Buradan böyle. Buradan buraya <laughs> buradan buraya gelip şuradaki çubuğa atlayıp buradan buraya geliyorsun. Buradaki düğmeyi açıp buraya geliyorsun. Öbür kata geldik. Burada sandıklarımız var. Burası da normal silah yeri. Buradan böyle ateş ediyorsun. Üstünde koruma var. Uçmaya geldim yanlışlıkla. Bu işte bu sefer burada keskin nişancı yeri var. Uzaklardan vuruyorsun vurabilirsen. Buranın ikinci katı var. Burası da normal silah vurma yeri yazıyor. İkinci sonra öbür kata geliyorsunuz. Böyle burada da bir vurma yeri var. Burası da normal silah yeri böyle. Burası da beğendiğim bir yer. Burayı ben 2 dakika hemen düzelteyim. Bir dakika arkadaşlar. Böyle daha iyi. Şimdi öbür katımız. Buradan böyle demirlikler yaptım düşmeyelim diye. Burası çok güzel bir kat. Şimdi burada yine normal silah ateş etme yeri var. Öbür tarafta normal ateş etme yeri ama göstermeme gerek yok diye düşünüyorum böyle. Burası keskin nişancı yeri. Burası en beğendiğim yerlerden biri. Ve evimiz bu kadar. Şimdi arkadaşlar zombileri koymaya başlayacağım. Kartal sessiz. Şimdi zombileri indirmeme gerek yok diye düşünüyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Bu arada bizim şeyimiz hazır mı? Evet. Yumurtalara gelelim.
Zombi at. Sonra Creeper olabilir, evet. Ama ev bozulur ya, <laughs> ev bozulmaz. Wither iskelet olur olur. Wither iskelet. Örümcek. Zombi. Mürekkep balığı ne ya? Mağara örümceği. Yozgır. Piglin. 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 Aksot. Zengin tüccar. Çapulcu. Köylü. Kurbağa. Piglin. Magma küpü. Bunları aldım. Şimdi aşağı koymaya gidiyorum arkadaşlar. Akşam oluyor aslında. Uyumayı deneyeyim arkadaşlar. Sonra savaşımıza başlayalım, silahlarımızı alıp. Şurada kapan. Kapanmadan. Bakalım uyuyabiliyor muyuz? Yok, ne oluyor orada? Evet, uyuyabiliyor. Uyuyup arkadaşlar yarın zombi istilasına başlayalım o zaman. İlk öncelikle Wither iskelet diye bir şeyden. O ne hiç bilmiyorum. Niye koyulmuyor? Niye? Hayır. No. No. Ha, piglin. Tam sadece piglinlerle savaşacağız. Yapacak bir şey yok. Uçma modu. Hız modu. Uç. Her yere piglin koy. Ölsünler ya, bana ne. Bunları nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Tamam. Şimdi biz eve gidelim. Bu modu başlatacağım. Çoğu ölmeye başladı. Bak, hızlı olmalıyız. Dur ha, silahlarımı almadım, hayır. Dışarı çıkmayacağım. O yüzden şey almaya gerek yok. Ok. Yay. Kalkan. Boru. Mızrak. Mızraktan 3 tane olsun. Sonra kalkan. Dur. Ya. Tamam arkadaşlar. Şimdi moda alıyorum. En zorunu alacağım. Hayatta kalma çok zor. Oyunumuz başladı. Neredesiniz? Hayır, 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 hayır. Nerede onlar? Eşyalarımı takayım. Koş. Niye onlar yok? Abi yapma.
Bekle, aşağı ineceğim. Niye yoklar oğlum? Öyle gitmez ki. Atamadım ki. 3 günlük ömür dolu bir adam. Oğlum ya niye gitti ki piglinler? Ne güzel yapacaktık ya. Bunlar vurabiliyor mu? Yok, bunlar bir şey yapamaz ki. Tamam. Aa. Merhaba. Merhaba. Ya oğlum ben böyle istemiyordum ki. Aa. Ama benim evin içine girmem lazım. Bunlardan çok koyacağız. Dur, çok yaklaştılar. Böyle böyle. Aa. Hızlılar he. Bunlar beni öldürebilir. Hop. Geliyorlar. Hop. Gelsenize. Oha, orada nasıl geçti? E ben nasıl kurtulacağım? Dört örümcek onu. Aa. Ha, baş belaları. Abi. Çok pis can götürüyor. Aa. Abi. Öleceğim bak. Pislik. Yürü lan. Şimdi bunun magmaları çıkacak ya. Ya ben evime <laughs> girmek istiyorum. Uzak bir yerde. Oğlum ya of, hiçbir şey hayal ettiğim gibi olmadı. Tamam, kurtaracağız kurtaracağız. Dürbün almayı unutmayacağım. Sonra ne alalım? Ok tabii ki de. Başka mızrak çok gerek yok. Hatta mızrak hiç almayacağım. Yanlarına gitmeyeceğim Wither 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 onar mene mene mene. Az oldu ya, çok olmadı. Ben nereden gireceğim?
Koskoca dünyayı sığdıramadı.
Ya. Uhu, my god. Ama siz eve girmeyin.
Şişman kızım Zeliha.
Ya oğlum, kendi tuzağıma düştüm. Kapıyı.
Çok az kaldı.
Çıkarsan kapıyı açacağım. Allah Allah. Tamam, modumuzu alalım.
İyisin.
Şurada
Tamam, hadi bakalım. Sen tamam mı?
Lan! Evin içine nasıl girdin sen? Vur. Lan bir git.
Ya Paris'e götürmek istedi beni yine de.
Anne.
Nasıl olmuşsun? Görüyorsunuz Bu da böyle bir şey işte.
Hemen ok gibi şeylerle vurmayı daha çok seviyorum.
Ne yapsam olmuyor.
Oha.
Kim der ki benim kızım?
Buraya nasıl geldiniz?
Ne o?
Buraya mı geldiniz lan?
Doğum günün kutlu olsun.
Çıkıyorlarmış lan bir de.
Ben topladım çiçekleri.
Aç.
Kendi
Öbür kata çık, öbür kata neyse. Keskin nişancı yerlerine çıkacağım.
Çok güzel, ne iyi etmişsin. Ellerine sağlık.
Savaş başladı diyorum yani. Anladınız? Of. Güzel vuruyorum.
Sakın.
Hiçbirini öldüremedim ama.
Yiyemezsin.
Anne.
Niye ölmüyorsunuz?
Aslan oğlum. Halit. Şu güzelliğe bakın. Allah'ım esirgesin. Allah'ım esirgesin. Neyin varsa almış tüm Kardeşini hiç bırakmamış.
Tipe bak. Neyse ben katıma çıkıyorum. Hadi bay. Sizden hiç korkmuyorum. Şimdiden söyleyeyim.
Kutlu olsun.
Şu kattan sizi vururum.
Görüyorsun değil mi?
Bu çok kolay bir şey. Ya buradan adam vurulmuyor. Ben buradan sıkarım bunları.
Tam benim oğlumun zevkine yaraşır bir
Buradan en kolay yapılır. Bir de öldüreceklermiş gibi bakıyorlar he. Sanki öldüreceğiz ya. Hayırdır oğlum size.
Cehennemde
Biraz fazla kolay oluyor. Bunlar ölmek istiyor. Değil mi? Yana düşüyordum, yana düşüyordum, yana düşüyordum. Şöyle yaparsam. Ben buranın üstünü kapatmamışım bak. Ama gerek yok. Su. Bunları böyle vuralım. Şu tam gözünün içine. Oo, tek atıyor ya bunlara. İki atıyor. Üç mü? Üç mü atıyor? Evet, üç atıyor. Haber yavaş. Oğlum bu bunları işlemiyormuş ki. Şimdi yere inmek istiyorum da. İnersem olmayacak. Uzaklardan birilerini avlamak istiyorum. Bu kaç atıyor kele? Bu iki atıyor. Bu daha iyi.
Ama aşağıda ölebilirim ya. Bir şuraya gel. Uyuma yerini ayarla. Yeniden normal oturumu ayarladım. <laughs> Hala buradalar. Girmiyor ki. Aa. Ha, girmiyor ki. Hayır, öleceğim. Hayır. Ah. Eşyalarım hepsi düşmüş. Al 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 al. Nasıl öldü? Bunlar kapıya yapışınca vuruyor mu? Evet, vuruyor. Yani nasıl vurdu anlamadım. Ben eşyalarımı giyeceğim arkadaşlar. Eşyalarım da gitti. Özel eşyalarımı hemen buraya alıyorum. Siz burada kalabilirsiniz.
Günaydın sevgilim.
Siz göreceğiz lan. Siz kime şekil şükür yapıyorsunuz?
Günaydın. Erkencisin. Bir şey mi sıkılacak?
Ben aldım bunu.
Boş ver.
Ben bunu öldürmek istiyorum. Ama nasıl ölmüyor?
Söyle.
Semiha ile gerildik biraz.
Sen bunu sal be.
Ya günlerdir konuşmuyor benimle.
Neden annem mi?
Aşağı atlasam ne olur?
Hayır hayır. Şu dedikodular yüzünden.
<laughs> Ama kılıcım yok.
Hani evinde kalan birisi var ya, Nusret. Sana söylediğim için kızgın.
Ne yapacağım ya? Aa, ben şeyimi takmamışım.
Şu mesele.
Ben diyorum ne eksik.
Ortada dolanan laflar çok çirkin.
Ama hiçbir şey değişmiyor ki. Eve girmek istiyor musun?
Kimse de olan belli ki Semiha'yı kullanmak istiyor.
Burası kesin. Ama halledeceğim ben, sen merak etme.
Bence ne yapacaksan sessiz sessiz hallet.
Aa, kafası giriyor.
Semiha üzülmesin.
Gelsene.
Onu incitmeden halletmek lazım.
Ta.
Benim güzel karım ailemizi korumaya başlamış bile.
Oo, silime. Geleceğim mi? Eğlenceli bunları kışkırtmak. Vursana.
Günaydın anne. Bugün nasılsın?
Vuramıyorum. Niye vuramıyorum?
Hı?
Abi hiç böyle hayal etmiyordum var ya.
İyi değilsin. Güzel değilsin en azından.
Okuma alayım.
Sen sevmezsin böyle görünüyor.
Bu böyle olmaz.
Malum ya.
Çok uzun sürdü.
Güzellik senin için çok önemli değil mi anne?
Ben böyle oyunda silah yok abi.
Sırf güzel değilim diye. Sırf şişeyim, gözlerim çarpık diye nefret ettim.
Hem bunlar lav öldürmüyormuş ki. O. Ulan buradan nasıl vurdun?
Dışladı beni.
İşin kötü tarafı ne biliyor musun?
Ölebilirim.
Ben de buna inandım.
Ben de buradan vuracağım. Niye girmiyor ki?
Sonra aradan zaman geçti.
Neyse.
Büyüdüm, zayıfladım, işlerim düzeldi ama hiçbir şey değişmedi.
Aa, bunlar buradan öldürüyorum. Çok uzun sürüyor ya. Oo. Ben uyuyacağım.
Hani insanlar beni gördükleri zaman ucube diyorlar ya.
Hiç böyle hayal etmiyordum he. İçeri mi koyayım, ne yapayım? Hayır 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 ya.
Ruhumu Ruhumu görüyorlar çünkü.
Oo.
Ya ruhumu çünkü.
Ya oğlum.
Çünkü durmadın anne.
Ya hiç böyle hayal etmiyordum ya.
Beni olmaktan asla vazgeçmedin.
Of.
Babam beni seçmişti çünkü.
Aşağı inmem gerekecek, o yüzden aşağı ineceğim. Yapacak bir şey yok.
Sen de abime.
Yaratıcı.
Sırf onu parlatmak için beni söndürdün.
Öldürmeyeyim.
Babam yaşasaydı böyle mi olurdu anne? Olmazdı.
Şurada bir
Aslında tek istediğim şey okulu kazanmaktı.
kılıç alacağım.
Üniversiteyi kazanmak. Kazandım da. Önce itiraz ettin, hayır dedin.
Netherite alacağım tabii.
Sonra bir şartla kabul ettin.
Öldüreceğim bunları.
Babamdan kalan ne varsa mal, mülk hepsini aldım elinden.
Onların beni görmemesi lazım. Hiç görmediniz ya beni.
Tamam dedim. Razıyım. Sonra ne oldu?
Aa, zombiler de geldi.
O malum korkunç olay yaşandı.
Tamam tamam. Oh.
Aldılar beni okuldan.
Geçmedi. Kaç. Aa. Aa. Ben şu an ne yapayım? Öleceğim he. Öldüm. Öldüm. Belki bir şans, bir umut, ölmem. Hayır hayır hayır. Oh. Burada benim yaratıcı almam lazım. Lan bir yürü. Oh. Canım da az ya. Kaldık böyle. Hızlı da olamam. Çok yanımdalar. Bu daha iyi. Kimse yok. Hızlı. Oh tamam. Çok kötüydü. Ben bunu vururum he. Ne tamam falan götten götten. Evet arkadaşlar, çok değişik bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çok değişik videoydu. Hiç hayal ettiğim gibi olmadı maalesef. Böyle bir videoyu <laughs> kabul ederseniz inşallah etmiş olursunuz. Böyle bir video olmuş oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Ben sizi seviyorum. Siz de inşallah beni seviyorsunuz. Karakterimize bay bay diyor. Görüşürüz.